Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Dynamike kasmaya devam ediyoruz. Bu arada bu serinin esprisini yapmaya başlayacağız artık. Dynamike ya kardeşim, Dynamike, hani anladın mı espriyi kardeşim? Neyse, videomuza dönüyoruz. Ee, buradan üç tane Kerem'e selam yolluyorum. Abimin arkadaşı üç tane Kerem'e de selam yolluyorum. Bir de abimin kız arkadaşı Merve'ye selam yolluyorum buradan ve ilk maçımıza giriyoruz. Bu arada Saffet ve Berkay kardeşimizin yorumunu okudum. Ee, yo- videoları sesli istiyormuşsunuz. Bundan sonra videolarımızı sesli yapacağız. Bu maçtan birincilik gelmez diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, Miko'ya kaybettik. Miko bizi öldürdü. Tekrar oynaya basalım, maçımıza devam edelim. Kötü bir başlangıç oldu. Bundan sonra videoları beş on beş on dak beş dakikalık falan çekeceğim. Tamam, Jesse'yi buradan aldık. Ultimizle beraber kolda tek attık. Şurada bir tane Spike olabilir mi? Evet. Tekrardan maçın ortasında söyleyelim. üç Kerem'e ve abimin kız arkadaşı Merve'ye buradan selam yolluyorum.
Evet, Colt'u da rahat bir şekilde alıyoruz ve geriye Kit kalıyor. Kit şuralarda olmalı. Aa, Kit. Tamam, Kit'i buradan avlayabiliriz. Evet arkadaşlar, ikinci olduk. İkincilik de iyidir. Tamam, artı sekiz kupamızı aldık ve otuz ikinci kademe yani altı yüz yirmi kupamıza geçtik. Bir daha tekrar oynaya basıyoruz. Bundan sonraki maçımız da son maç olsun arkadaşlar. Başka istekleriniz varsa yoruma yazabilirsiniz. Bu arada tekrardan hatırlatalım. üç Kerem'e ve abimin kız arkadaşı Merve'ye buradan selam yolluyorum. Evet, Rico'yu aldık. Adamlara çok fena vuruyoruz. Bunlar herhalde takım. Bu nereye geliyor ya? Tamam, bunu da aldık. Maçta da herkesi biz alıyoruz. Kimse savaşmıyor, herkes pusuyor. Üç kişi kaldı. Şurada bir tane Surge var. Ulti atsak onu tekleriz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi herkes pusuyor. Kit de pusmuş. Tamam, bu da son maçımız olsun. Son maçımızın şerefine bir birincilik gelir inşallah diyoruz ve maçımıza giriyoruz. Evet, maçımıza başladık. Bir sürü Buzz Lightyear, Frank, Spike falan gelmiş.
Arkadaşlar burada Fang'i aldık. Spike'a nasıl vuramadık orada? Evet arkadaşlar, Spike beleşe kondu. Bizim bizim kestiğimiz Buzz Lightyear'ın yüklerini aldı. Ee, Spike şurada. Burada biri var mıdır? Burada biri yok. O ona çarpsaydı güzel olurdu da. Hayır. Evet arkadaşlar, buradan da üçüncü oluyoruz. Yine de yine de iyi Yine de iyi kupa kastık. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Dediğim gibi e, iletebilirsiniz yorumlarınızı bana. Görüşürüz. Bay bay.